Güney Kore, yeni nesil savaş uçağı projesi KF-21 Boramae için test aşamalarını 2 yıllık sürede başarıyla tamamladı. Tasarım ve üretimi gerçekleştiren Kore Aerospace Industries ile önümüzdeki günlerde imzalanacak anlaşma sonrasında seri imalat başlayacak. Hedef, üretimin bu yılın ilk yarısında başlaması. Ardından uçaklar Güney Kore Hava Kuvvetleri'ne teslim edilmeye başlanacak. Habere göre, ilk uçuşunu gerçekleştirdiği 19 Temmuz 2022'den bu yana Koreliler test programı için kısa sürede bazıları çift kişilik toplam 6 adet KF-21'i üretti. Yaklaşık 1,5 yılda, silah atışları dahil birçok test tamamlandı. Kalan tek test olan soğuk hava testlerinde özel iklimlendirilmiş hangarda KF-21 adeta dondurulacak. Bu testin de Şubat ayı sonuna kadar bitirilmesi öngörülüyor. Güney Kore Hava Kuvvetleri ve Kore Aerospace Industries ortaklığında yapılan testlerin çok hızlı bir süreçte devam etmesi dikkat çekti. Hava Kuvvetleri'nin de onayının ardından uçağın seri imalat için hazır olduğu kararı alındı. Güney Kore Hava Kuvvetleri, F-4 ve F-5 uçaklarının yerini almak üzere Fairlie jet motorlu eğitim taarruz uçağı konseptinden sonra KF-21'e 2001 yılında başlamıştı. Uçağın ilk etapta 4.5 nesil olarak yeni sistemlere sahip olması, ardından da motor teknolojisiyle 5. nesil tasarım haline getirilmesi planlanıyordu. Uçağın %20'lik ortağı ise Endonezya, KF-21'in 4.5 nesil modelinden alacak olan Endonezya, uzun bir süredir Güney Kore'ye borçlarını ödeyememesi sonrasında ortaklık hakkında soru işaretleri oluşmuştu. Geçtiğimiz günlerde Endonezya, Güney Kore ile işbirliği içinde geliştirilmekte olan KF-21 Boramae savaş uçağı projesinin ortak geliştirilmesiyle ilgili ödenmemiş borcu ele alma taahhüdünü yineledi. Güney Kore ve Endonezya arasındaki işbirliğinde projenin toplam değeri 6.5 milyar dolar. Anlaşmaya göre ödemelerin %20'sinden Endonezya sorumlu. Ancak finansal kısıtlamalar nedeniyle Endonezya taahhütlerini yerine getiremedi. Ancak Endonezya, savaş uçaklarını almasına rağmen projede yer almaya devam etme kararlılığını bir kez daha yineledi. Endonezya bu yıl içinde ilk taksit olan 80 milyon doları ödeyecek. Arkasından yeni bir ödeme planlaması yapılacak. Plana göre Endonezya 2026'ya kadar 48 ila 50 adetlik uçak alımını planlıyor.